Merhaba arkadaşlar. Ve o çok çok ama çok sevdiğim mekanik adamlar sezon kart göstermeye geldi. Şimdi mekanik adamlardan bu kadar göstereceğim. Çünkü bu kadar var. Arkadaşlar. Şu kadar bakın. Bu kadarı göstereceğim size. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Bakın Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo, Real Madrid. Ronaldo, Neymar, Neymar, Messi, İbrahimovic, Emiliano Martinez, Depay, Bakasetas, Hacı, Kulusevski, Valverde, Gnabry, Alvarez, Gökhan Zan, Hatay'ın gururu Galatasaray 2015 yılı, Harry Kane, Romero, Alex de Souza, Fernandes, Cancelo, Ronaldinho, Emiliano, Lewandowski, Haaland, Mbappe, Vinicius Junior, Lautaro Martinez, Zidane, Bellingham, Arda Güler, İbrahimovic, Nkunku, Courtois, Cody Gakpo, Jamal Musiala. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Sormadan hakikaten aldın mı?
Ya sen sevdiğin için aldım abi.
Tamam.
Sevmiyor musun?
Evet arkadaşlar, buraya baktık. Şimdi de burada sıra. Buraya bakıyoruz. Vlahovic, Roberto Carlos,
Abi Kaan Ayhancı.
Benzema,
Hadi kahvaltını yap, temizliğe başlayalım.
Ben, Volkan Demirel, Merih Demiral, João Felix, Gerd Müller, Ronaldo Nazario, Enzo Fernandez. Bu çok yakışıklı arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu çünkü Enzo Fernandez. Gavi, Rashica, Rashica, Ronaldinho, Zidane, Zinedine Zidane, Cucurella, Cucurella, Cucurella. Bir dakika arkadaşlar.
Ulan sen yiyeceksin diye ben ekmek yemedim be.
Bir ekmek. Yarından biraz az yedim.
Bir dakika arkadaşlar.
Yarından biraz az yedim. Dedim hani sen şey olmasın diye. Hayret bir şey. Kavga etmiyoruz ha, ne kavgası. Yani bayağı da ekmek.
Ya tamam tamam.
Biz yerken bayat diyor. Sen yerken bayat.
Tamam tamam. Anneanne tamam uzatma. Dedeme neden söylüyorum? Anneanne videodayım. Silmeyeceğim. Kavga etmeseydiniz. Christian Atsu. Ne ayıbı. Silmeyeceğim. <laughs> Neden? <laughs> Pele. Siz de kavga etmeden önce düşünecektiniz. Vallahi yayınlayacağım bu videoyu. Ne yapayım? Zaten izliyorlar. 11 bin tane zaten kişi beni izliyor. Herkes hala izliyor ki. Volkan Demirel.
O kadar de mi seni izliyor?
Ya Volkan Demirel kartını gösterdi. Bukayo Saka. Evet. Evet. Nkunku. Şöyle Kulusevski. Drogba. Harry Kane. Emiliano Martinez. Bakasetas. Emiliano Martinez. Jamal Musiala. Jamal Musiala. Ha dur. Musiala demiş. Courtois. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Alex de Souza. İbrahimovic. Emiliano Martinez. Nkunku. Arkadaşlar bu arada o kadar uğraşıyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Alex de Souza. Alex de Souza. Tekrar Alex. Jamal Musiala geliyor Alex. Geldi. Alex de Souza. Bakasetas. Gavi. Hazi Ahmetoviç.
Pedri, Messi, mekanik adam, Messi. Paylaşacağımı biliyorsun değil mi? Anam. Anam. Volkan Demirel. O da Volkan Demirel'in lakabı da koca yürekli adam. 2008 yılı Fenerbahçe'de oynadı. Ronaldinho. Ya. Arkadaşlar ben size böyle söyleyeyim arkadaşlar. Yoksa bu video bitmeyecek. Çünkü bu kadar kart. Daha sadece şu kadarını söyledim. Bir de bu kadarı vardı. Hani hepsinin bitmesine şey yok. Ben size böyle böyle söyleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bence olur. Riyad Mahrez, Touchmani, Kaan Ayhan, Aubameyang, Danjuma, Yusuf Yazıcı, İbrahimovic, Benzema, Haaland, Emiliano Martinez, Gerd Müller, Pele, Gnabry, Gnabry, Ronaldinho, Modric, Drogba, Riyad Mahrez, Bakasetas, Rudiger, Rudiger, Gülme, Jean Felix, Cucurella, Cucurella, Eyüp Türk Aslan, Harry Kane, hala gülüyor. Roberto Carlos. Arkadaşlar burada yalan söylemiyorum. Gerçekten Roberto... Bir dakika. Gerçekten Roberto Carlos arkadaşlar. Vlahovic, Arda Güler, Vlahovic, Bellingham, Cody Gakpo, Musiala, Jamal Musiala, Lautaro Martinez, Gökhan Zan, Christian Atsu, Merih Demiral ve Götze Alvarez. Bakın arkadaşlar yalan söylemiyorum. Bu kadarını yaptık. Geriye kalanı bu kadar. Yine ben söyleyeceğim. Pedri, Reece James, Tchouaméni, Drogba, Riyad Mahrez, Pele, Maradona. Arkadaşlar sadece fazla gelenlere böyle yapıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Grealish, Bukayo Saka, Mudryk, Hacı Ahmetovic, Courtois, Christian Atsu. Bu arada Christian Atsu öldü. Allah rahmet eylesin. Gnabry, Eyüp Türk Aslan da öldü. 28 yaşında. Onu da Allah rahmet eylesin. Kulusevski, Nkunku, Emiliano, Emiliano, Cucurella, Rudiger, Pedri, Fernandes, Fernandes, Alex, Jamal Musiala, Cody Gakpo, Kulusevski, Weghorst, Nkunku, Haaland, Haaland, Hazi Ahmetovic, Kaan Ayhan, Rudiger, Roberto Carlos, Ronaldinho, Emiliano Martinez, Vinicius Junior, İbrahimovic, İbrahimovic, Alex, Kulusevski, Joao Felix, Nkunku, Nkunku, Danjuma, Cristiano Ronaldo, El Nasır, David Beckham arkadaşlar, yalan atmıyorum. Bakın burada. Abubakar da burada, yalan atmıyorum. Zaniolo da burada. Gareth Bale, Muhammed Salah, Merih Demiral, Weghorst, Yusuf Yazıcı, Kulusevski, Gavi, Alex de Souza ve yakışıklı Enzo Fernandez, Volkan Demirel, Vinicius Junior, Gökhan Zan, Joao Felix, Nkunku, Merih Demiral, Christian Atsu, Haaland, Joao Felix, Alex de Souza, Fernandes, Valverde, Arda Güler, Cody Gakpo, Kulusevski, Kaan Ayhan, Nkunku ve Rudiger ve Hazi Ahmetovic arkadaşlar. Böyle yapınca hızlı hızlı bitiyormuş arkadaşlar. Yoksa biz 2 saat uğraşacaktık. Bu arada arkadaşlar bu sezon kart gösterme şeylerinde part bitebilir. Çünkü sezon kartlarım bitiyor. Gösterme şeyleri. Bütün sezonları göstermeye yaklaştık. Fernandes, Alex, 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 Alex. Arkadaşlar yalan atmıyorum. Hakikaten Alex. Bakın. Bakasetas, Bakasetas, Alex, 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 Alex. Gerd Müller, Vlahovic, Cody Gakpo, Emiliano Martinez, Gnabry, Gavi, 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 Gavi. Yarısı zaten Alex de Souza'ymış. Alex de Souza. Eski efsane. Abubakar. Bakın arkadaşlar. Abubakar. Lautaro Martinez, Arda Güler, Bakasetas, Christian Atsu, Lautaro Martinez, Nkunku, Jorginho. Bakın arkadaşlar Jorginho. Kulusevski, Foden, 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 Foden. Pardon. Grealish, Muhammed Salah, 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 Ronaldinho, Rudiger, Hazi Ahmetovic, Emiliano Martinez, Valencia, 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 Gnabry, Valverde, Ronaldo, Real Madrid. 3 tane çıktı. Mudryk, Alex, Abubakar, Jamal Musiala, Emiliano, Emiliano, Pedri, Pele, Reece James, Christian Atsu, Nkunku, Mudryk, Nkunku, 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 Gerd Müller, Beckham.
Şu kadar kaldı arkadaşlar. Bu arada o kadar. Bu arada boş boş beklemeyin. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi Ronaldo Nazario arkadaşlar, haberiniz olsun. Ronaldo Nazario, Nazario, Jorginho, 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 Messi, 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 Carlos, Carlos Tevez, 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 Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane, Mudryk, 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 Gavi, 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 Benzema, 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 Modric, İbrahimovic, Alex, Zaniolo, Courtois, Ronaldo, Vinicius Junior, Gerd Müller, Bellingham, Haaland, Valverde, Gerd Müller, Messi, Hacı, Drogba, Beckham, Phil Foden, Lewandowski.
25 dönüm DSP Milletvekili Namık Cengiz, DSP'den Nuri Başkanı ve Tunceli İlçe Başkanı istifa etti. Fazla Milletvekili ve Kemal Kılıçdaroğlu seçildi.
Yalan atmıyorum arkadaşlar. Bakın burada var. Sonra Rudiger arkadaşlar. Harry Kane, Joao Felix, Harry Kane, Alex, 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 Valverde, Alex, Roberto Carlos, Merih Demiral, Roberto Carlos, Bellingham, Gökhan Zan, Tchouameni, Aubameyang, Depay, Emiliano, Cody Gakpo, Riyad Mahrez, Emiliano, Bukayo Saka, Harry Kane, Lautaro Martinez, Cody Gakpo, Riyad Mahrez ve Vlahovic.
DSP
Arkadaşlar şu kadar kaldı. Bu kadar da bakmayacağım. Bu kadara da bakmayacağım arkadaşlar. Böyle şaka şaka bitirmemiz gerekiyor. 14 dakika olmuş. Bir şey olmaz ya 14 dakikadan. Zaten biter birazdan. O sırada alan dolunca. Christian Atsu, Hacı Ahmetovic, Aubameyang, Emiliano Martinez, Foden, Zidane, Lautaro Martinez, Messi, Barcelona, Messi, Barcelona, Abubakar, Tchouameni, Christian Atsu, Courtois, Alvarez, Gnabry, Nkunku, Drogba, Hacı, Benzema, Vlahovic, Roberto Carlos, Pele, Pedri, Gareth Bale, Gerd Müller, Benzema, Drogba, Alvarez, Weghorst, Phil Foden, Alex de Souza, Gökhan Zan, Rüdiger, Lautaro Martinez, Emiliano Martinez, Lautaro Martinez, Vlahovic. Arkadaşlar bu arada yalan söylemiyorum. Bakın. Lautaro Martinez, Emiliano Martinez, Lautaro Martinez, Vlahovic, Zidane, Bruno Fernandes, Vinicius Junior arkadaşlar. 95'lik yapmışlar çocuğu.
Roberto Carlos, Tchouameni, Volkan Demirel, Kaan Ayhan, Joao Felix, Harry Kane, Harry Kane, İbrahimovic, Bakasetas, Vlahovic, Bakasetas, Emiliano Martinez, Nkunku, Yusuf Yazıcı, Nkunku, Jamal Musiala, Kaan Ayhan, Nkunku, Messi, Phil Foden, Gareth Bale, Vinicius Junior, Jamal Musiala, Kulusevski. Arkadaşlar bu kadardı. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hayır. Kartlar gitti. Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olun ne olur.